Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G oynuyoruz arkadaşlar. Bilmem ne istek atmış filan filan milan. Seni bulurum Allah'ım. Arkadaşlar hemen Umut'un şeyini kabul edelim arkadaşlar, şeyini. Kankayız arkadaşlar onlar artık. Kankayız oğlum. Kankayız arkadaşlar. Umut da kanka yazacak eğlence parkına gidince. Arkadaşlar biz videomuza geçelim. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bugün sizlerden dört bin like istiyoruz arkadaşlar. dört bin like istiyoruz. Arkadaşlar hemen şöyle evin kapısına gel. Burası kapısı mı ya? Oo, arkadaşlar mini E sekiz X taktık arkadaşlar. Şansa bakın arkadaşlar ya. Şansımız bol, araba da var. Arkadaşlar videoyu dediğim gibi dört yüz bin ay dört bin like istiyoruz. Demin de dört yüz bin dedim herhalde, aklım karıştı arkadaşlar YouTube'dan. Aa, çantama bak, küçücük. <laughs> Cücücük. Top pap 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 pap. Arkadaşlar duydunuz mu? Bence duydular. Değil mi arkadaşlar? Bence duydunuz.
Oo. Burada bulmak çok zor olacak ama araba bulmak çok kolay. Benim dediğim araba buggy. Buggy buggy. Kaki kaki. Çuku çuku. Pikachu Pikachu. Aa, bir tane daha araba var. Evet. Gidelim. Dört numara filan filan. Bir numara. Gidemem. Ay ben dört numaraymışım. İki numara. Oğlum iki numara nerede lan? Arkadaşlar iki numarayı haritada görebiliyor musunuz? He, anladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç numaranın oraya bakın, içinde. Bir numara seni almaya gelirdim ama şimdi gittim bile. Başka buggy mi alsam? Arkadaşlar Umut'ta video da gelecek. Benim ikiz kardeşimmiş arkadaşlar bu. <laughs> Çok kolay öldü. İyi ki bakmışım arkadaşlar lootuna. Lootuna bayılırım adamların. Ha, tamam. Benim ayak sesimmiş o. Arkadaşlar dediğim gibi dört yüz dört bin like atmayı unutmayın. <laughs> Çabuk söyledin. Ne çabuk söyledin oğlum. Bir numara araba bulmuş geliyor arkadaşlar. Tam buradan adam gelecek, bir öldüreceksin ha. M dört bulduk arkadaşlar. M dört bizim işimiz baba.
E buradan geçiyorlardı. Eskiden biz geçiyorduk arkadaşlar buradan. Ama şimdi geçilmiyor. Tam kapatmışlar demirleri. Oradan niye kaçıyorsunuz diyorlar arkadaşlar. Siz de duydunuz mu? Adam var. <laughs> Kolay olacak bu. Ya da zor olacak arkadaşlar. Hastır. Hadi bakayım. Arkadaşlar adamları göremiyorum. Şu kenara çekileceğim. Arkadaşlar adamları göremiyorum. Arkadaşlar adamları görebiliyor musunuz? Adam kaçırdın yazarsınız yorumlara arkadaşlar. Ben adam göremedim bir tane bile. Ben şuraya geçeyim de. Ama burada daha dikkatli olmamız gerek arkadaşlar. Görünmüyor arkadaşlar. Adam varsa görünmüyor. Gördüm. Arkadaşlar gördünüz mü? Adam ölmedi arkadaşlar. Şu evde arkadaşlar.
Marked a location.
İşaretledim ben orayı. Arkadaşlar şunu ikide birdir adam zannediyorum. Baksana oradan siyah siyah gözüküyor arkadaş. Arkadaşlar saldırsam mı bilemedim ki. Adam da gitti.
Arkadaşlar bence şu eve girelim biz. Arkadaşlar inşallah anam burada değildir. Yoksa direkt ölürüm. Direkt. Ayak sesi yok. Benzin. Çok fena sıktılar arkadaşlar. Adamların yerini öğrendiğimize göre adamlar şurada. Dikkatli olun. Arkadaşlar adam görmeye çalışıyorum ama sıfır. Yöntem sıfır. Kanka oraya gitme, bir numara. Bir numara öldü, Allah'a emanet. Arkadaşlar ben de gidiyorum. Rushlayacağım arkadaşlar. Şaka şaka. Direkt öldürürler arkadaşlar beni. Bizim bir numara nereye gitti? Oha! Oradan geçtin oraya gittin bir numara. Ben de gitmeye başlayayım diyerken arkadaşlar. İnşallah ölmeyiz ha. Ben kaçmaya çalışayım. Vallahi öleceğiz. İyi ki kaçmışız arkadaşlar. Şuraya doğru gidelim. Pochinki'nin yanından gidiyoruz. Arkadaşlar ben alana gideceğim. Şimdi alana gidiyorum. Adamları görebilsem vuracağım. Ama bulamıyorum arkadaşlar. Çok saklanıyorlar.
Evet arkadaşlar. Abone olmayı la... Bak Pochinki'nin etrafından geziniyor. Allah'ım öleceğiz ya. Aa bayıldım. Nasıl ya? Yardım.
Help!
Help. Arkadaşlar şurada adam. Arkadaşlar inşallah bir numara yetişir diyeceğim. Bir numara gel çabuk. Ya oğlum ya. Arkadaşlar öldük. Görüşürüz. Ben sekiz x'e atacağım herhalde. Arkadaşlar canıma bakın. Ha bir numara gel gel. Gel lan. Gel. Seni buraya getirmek için neler yaptık yemin ediyorum. Gel bir numara help help help. Help. Yardım et. Bir numara. Yardım edin.
Help!
Ben sekiz x'i buraya attım arkadaşlar. Hadi kurtar beni. Kurtar. Help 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 help. Adamsın. sekiz x keşke atmasaydım arkadaşlar. Dikkatli arkadaşlar olun. Bir numara, ay iki numara sana helal olsun. Senin yardımına ihtiyacın olursa ben yanındayım kankam. Bence alana gidelim yavaş yavaş.
Fall back to safe zone.
Yürüyecek, yürüyerek gideceğimi sanmıyorum arkadaşlar. Alana bakın kaç metre uzaklıkta. Yardım. Al işte bir numara. Gördün mü bir numara ne yaptığını? Alın işte arkadaşlar size bir numara. Arkadaşlar Brawl Stars videosunu gelmesini istiyorsanız lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hep bir numaranın yüzünden arkadaşlar. Ben hemen kit basayım. İki, iki tane kit. Arkadaşlar adam var. Öldü arkadaşlar adam. Ben hemen kit basayım. Çok vurmaya başladı arkadaşlar alan. Arkadaşlar başka kitimiz kalmadı. Şurada araba bulsak arkadaşlar güzel olacak ama. Arkadaşlar alana yaklaştık arkadaşlar. Hadi bakalım. Bismillah. Hepsi bir numara yüzünden arkadaşlar.
Yalnız ölmeye başlıyoruz arkadaşlar. Sargı bezini bırak, sargı bezini bırak. Koşmaya çalış. Çalış, çalış, koş, koş. Koş abi, koş, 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 koş. Bir numara bayıldı, boş ver. İki numara da ölecek ya. Abi sen orada niye bıraktın kendini ya? Arkadaşlar bir de canımız minnacık kalıyormuş, alanı ölüyormuşuz arkadaşlar. İki numara niye sen orada kaldın? Arkadaşlar iki numara da ölecek kiti yoksa arkadaşlar. İnşallah benim gibi olur inşallah. İnşallah arkadaşlar. Hepsi bir numara yüzünden zaten arkadaşlar. İnşallah ölür bir numara. Kurtarmaya çalışma kanka ya. Ölsün orada, boş ver. Oo sekiz x buldum bir tane. sekiz x atar, atarım ha bizim adama. iki numara tabi. bir numara değil. <gasps> iki numara ölüyor. Arkadaşlar iki numara da öldü. Arkadaşlar ben de öldüm. Arkadaşlar hepimiz öldük. Arkadaşlar be. Hepsi hepsi bir numaranın yüzünden ya. Arkadaşlar videomuz bu kadarlıktı. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.